Telefonla konuşan sürücülerin kaza yapma ihtimali konuşmayanlara oranla 3 kat daha fazla. Araç kullanırken telefonla konuşuyorsanız en pahalı tarifeyi ödeyebilirsiniz. O zaman tercihinizi yapın. Ya telefonu kullanın ya arabayı kullanın.
Cem doğru söylüyor. Ya sadece telefonunuzu kullanın ya da sadece aracınızı.
İletişimde ödeyeceğiniz en pahalı tarife, araç kullanırken yaptığınız telefon görüşmesinin tarifesidir. Trafikte önce siz örnek olun, diğerlerinin değiştiğini göreceksiniz.
Ya cep telefonunuzu kullanın ya da aracınızı. İletişimde ödeyeceğiniz en pahalı tarife, araç kullanırken yapacağınız telefon görüşmesinin tarifesidir. Araç kullanırken cep telefonunu kullanmayınız.